Harran Üniversite Hastanesi'nde geçtiğimiz günlerde doktor yetersizliğinden dolayı kapanan onkoloji bölümü yeni doktorların göreve başlamasıyla tekrardan kapılarını araladı.
Şanlıurfa Harran Üniversitesi Hastanesi olarak bir süre önce e, onkoloji hekimimizin ayrılmasından sonra onkoloji bölümümüz kapatılmıştı. Ancak şu an Şanlıurfa Valiliğimizin, İl Sağlık Müdürlüğümüzün destekleriyle Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'nden bize hekim, onkoloji uzmanı hekim arkadaşlar buraya görevlendirildi. Burada mevcutta zaten onkoloji ünitemiz, kemoterapi ünitemiz mevcuttu. Ee, yeni gelen hekim arkadaşlarla birlikte şu an buraya gelen onkolojik hastalarımız tedavilerin tamamını alabilmektedir.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü tarafından görevlendirilen onkoloji uzmanı Doktor Uğur Karhan, Doktor Şaban Seçmeler ve Doktor Ali Yılmaz'ın göreve başlamasıyla hasta tedavisine başlanıldı.
Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde onkoloji bölümünde e, her gün e, hastalarımızı e, muayene ve tedavi ediyoruz. E, Salı, çarşamba, perşembe günleri onkoloji uzmanlarımız burada mevcut. E, hastaların tedavileri düzenleniyor. Tüm ilaçlarımız mevcut. E, hastalara gerekli onkolojik tüm tedaviler e, yapılmaktadır. E, Pazartesi, cuma günleri de doktor arkadaşlarımız gerekli görüldüğü takdirde bizimle iletişime geçip yine hastalarımızın tedavileri e, aksatılmadan devam etmektedir.